Öncelikle herkese merhaba, sizlerle beraber Huzuniyle Adam trolleyeceğiz. Bakalım ne yapacaklar ya. Evet. Şu anda gold arkadaşlar. Ah. Evet. Evet, G G. Çok da fazla bir speed açmayı planlamıyorum. Adam trolleyeceğiz ya. Ah, ayrına girdik. Eee. Arkadaşlar trollensinler ya. Ne güzel olur ya. Açalım şöyle. Neredesiniz lan? Neredesin lan? Adam. Neredesin? Arkadaşlar bu arada facecam'li video geldi. Şunu bile öldürürüm ya. Evet şöyle arkadaşlar hemen. Arkadaşlar şu an adam yok, o yüzden çıkmak zorundayım. Burada kim öldürdü beni ya? Şöyle hemen gene girelim arkadaşlar. Şöyle hemen bir daha izleyelim diyorum yani. Bir daha girelim diyorum ya. Bir daha gireceğim. Oğlum S C'ye de girilmiyor ki arkadaşlar ya. Vallahi girilmiyor. Arkadaşlar bu arada Emre geldi, o yüzden şöyle sus hareketi yaptım. O yüzden özür diliyorum. Şöyle. G G. Sen attık ya. Çok güzel kaçmışız arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar şöyle. Kapatayım. Aha, gel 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 sana. G G abi arkadaşlar şuna adama bakın ya. Vallahi şu adam çok iyi hackle savaşıyor ya. Ah. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an Murat Emre'ler bugün bizden gidecekler.
Şöyle. Seni geçsiz de yenelim ya. Evet arkadaşlar. Biraz daha hızlı koşmak gerek mi? G G lan. G G lan. Evet arkadaşlar. Peki yeni çekiyorum gene. Hadi ya, birinizi hackleyin ya. Gelin. Ciddi diyor. Yo, hack falan değilim ben yani. <laughs> Evet arkadaşlar şöyle hemen. Ya sen kime ok atıyorsun ya? Şöyle gel. Senin o attığın Uuu. Evet. Ya ben şimdi Evet arkadaşlar aldık aldık. Tamam, sen oradan çıkamayacaksın. Belli zaten. G G arkadaşlar. G G lan. Aldık bunu da arkadaşlar. Tek falan değil lan. Siz nasıl S C'ye girdiniz ya? Ha, giriyormuş lan. Şöyle hemen öldüreceğim ya.
Aa gel. Seni düz keselim cici lan. <laughs> Adam bize niye oynuyordu ya normalde? Vallahi arkadaşlar şöyle. Al bir de helal diyor. Sen de niye oynuyorum lan ben? Sen de niye oynuyorum lan? Hile diyor lan, helal diyor. Mal ya. Şöyle bakalım ne yapacak. G G. İyi oynuyormuş lan. Evet arkadaşlar, alalım. Evet şöyle. G G. <laughs> Bu arkadaşlar hackerları hiç sevmiyorum. Karşıma bir hack çıkmasa çok güzel olur. G G arkadaşlar, mouse'u tutmasam da oluyor ya. Çok vallıyım. Evet arkadaşlar. Birazdan bir üç dört tane falan biteceğini düşünüyorum. Al işte ya. Bana meydan ok. Arkadaşlar şunu da bir kere düz keselim ya. Oo. Oo, G G lan. Arkadaşlar adam gerçekten kendisi de ektir bence o ya. Vallahi olabilir. Oha! Oha! Arkadaşlar inanmıyorum şu an, o da ek. Oha! Vay anasını satayım ya. Vallahi arkadaşlar ya. Hepsini aç lan. Aç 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 aç. Vallahi şu an çok bozuldum ya. Evet lan. Şimdi gelin. Evet, şey gelin. Arkadaşlar son elim. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bye bye.